Ve ilk videomuzda yerin altını görme challenge arkadaşlar. Bakın kar koydu, karın ortasına koydu. Night Vision bastı ve bayrak koyduğu zaman yerin altını gerçekten görüyor abi. Bu işe yarıyorsa yer yerine oynar, Eren Baba twerk yapar. Sıradaki trick'imiz çok garip arkadaşlar. Davuku aşağı sallandırıyoruz. Davukla üzerine gidip Tokyo Drift yapıyoruz. <laughs> ne, ne bu yani? Deneyelim bakalım nasılmış. Bunu bir Türk arkadaşımız yapmış. Biftek dolabı yapmış. Nusret. Nusret oluyor adam oğlum. Bu mükemmel bir şey. Bunu yapabilir miyim merak ediyorum. Bak içine et de koyuyor. Oğlum Nusret dolabı oldu lan bu.
Bir siyah bir beyaz, keriz olma yok hiç cemal.
Evet bebeğim. Şu an bununla videoya başlıyor olabilirim bebeğim. Fakat eminim ki çok yakında bir milyon abone plaketinle geleceğim buraya. Eren Army! Abone olmayı unutmayın oğlum. bir milyon abone hedefimiz. Oğlum, abone olun. Herkese abone olun. Sülalenize abone edin arkadaşlar. bir milyon abone olmamıza sadece iki yüz yetmiş bin abone veya iki yüz yetmiş beş bin abone falan o civarlarda bir şeyler kaldı. Bunu başarabiliriz bebeğim. Bunun babasını getirin. Babası yok burada. Abisini ablasını getirin. Hedef bir milyon abone bebeğim. İnanırsan başarırsın, bunu başaracağız gençler. Şimdi bu kıymetli yerine koyacağım. Selam bebek. Renkli arkadaşlar, buna gacı kesme bıçağı demişsiniz. Tövbe estağfurullah. Sodamızı açıp videomuza başlıyoruz. Alfalar bıçağın tersiyle ve sodayı böyle açar. İyi izle. Her an elimi kesebilirim. Ambulans arayın lan. Ananı açtım. Ah, man. Bir önceki Minecraft efsane gerçek bir videomuz sadece beş saatte yüz bin izlenerek bir rekora imza attı. İlk defa ilk beş saatte yüz bin izlenen bir videomuz olmuş oldu. Ve şu an trendlerde bu video on bin like gelirse yeni Minecraft efsane gerçek videosunun geleceğini söylemiştim ve on iki bin like gelmiş. O zaman hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren Güsak'ta yepyeni bir Minecraft efsane gerçek videosuyla karşınızdayım. Yine mükemmel deneyler yapacağız ve bu seferki hedefimiz yirmi bin like. Şşş. Bunu başarabilir miyiz ha? Bu videoya yirmi bin like gelir mi? Bu videoya yirmi bin like geldiği an yeni efsane gerçek videosu kanalına. Bak böyle düşecek, bak şimdi. Bak şimdi. Ölürsem arkadaşlar kanal şifresi otuz sekiz bin altı yüz yetmiş altı. Oğlum bu kayıyor lan. Eğer bu video yirmi bin like gelirse yeni efsane gerçek bir videosu kanalına nasıl düşecek biliyor musun? Buradan atlamaya götüm yemiyor arkadaşlar. Allahu Ekber. Ne böyle düşecek lan oğlum, öleceğim lan. Allah diye düşecek kanala. Aa, öleceğim sandım, çok korktum. Bu video beş bin yorum ve Eren Army'lerle patlatın arkadaşlar yorumları. Yorumları Eren Army yazan herkese kalp atacağım. Bu kadar coşmak yeter. Bu kadar şov yeter. Artık videomuza geçelim bebeğime. Çok hızlı geldim, çok hızlı geldim. Ve ilk videomuzda yerin altını görme challenge arkadaşlar. Bakın. Kar koydu, karın ortasına koydu. Night Vision bastı ve bayrak koyduğu zaman yerin altını gerçekten görüyor abi.
Ben bunu çok merak ediyorum, olacak mı olmayacak mı? Her yeri görüyor ama her yeri görüyor. Tüm mağaraları falan görüyor. Bu işe yarıyorsa öf. Bu işe yarıyorsa yer yerine oynar, Eren Baba twerk yapar. Aa dur, bunu Minecraft Pocket Edition yapacağız. Ve zıbap diyerek başlıyoruz abi. Bu arada mobil Minecraft deneylerimi yoksa bilgisayardaki Minecraft deneylerimi seviyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın gençler. Mobil Minecraft deneylerini yapıyorum çünkü arada çok fazla mobil oynayan da var. Şimdi abicim bakalım. Çok bu ben bunu acayip merak ediyorum. Bu yapılıyorsa öf. Şuradan altmış dört tane kar aldık. Kar yüzeyi aldık. Bir de bayrağa ihtiyacımız var da şu yağmuru nasıl kapıyoruz ya? Mobilde yağmur nasıl kapanıyor gıdım bilmiyorum ha. Buraya weather clear yazsam yer mi lan? Aa, oha. Oha. Man mobil Minecraft ne kadar gelişmiş. Ama hava niye böyle? <laughs> Ben mavi bir hava istiyorum aga, mavi. Aa, aa hava bile. Vay. Ya çalışıyor ne Minecraft ya kral. Aha adamın aldığı gibi adam siyah almıştı. Biz de siyah alalım abi. on altı tane siyah flama aldık. Flama. Flama. Bir de night vision almamız gerekiyor. Gece görüşü alacağız. Okey. Şimdi acayip merak ettiğimiz bu şeyimize başlıyoruz. İlk önce kenarlara şöyle iki tane şey koyduk, tamam mı? What? Az önce Az önce olanı gördünüz mü abi? Bir dakika bir dakika. Oğlum karı koyarken bile yer açıldı zaten. İki tane yan yana koy. Şuraya. Dört tane mi koy? Böyle yapmıştı diye hatırlıyorum. Şimdi kenarlara bayrak koyduğumuz an ama ilk önce zıbap zıbap hop. Aha, Night Vision'ı gömmüş ki. Zıp. Aa dur dur. Bir, buraya bir tane daha hızlıca koyuyorum. Hadi abi. Ha bozuldu. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Fail. Fail. Zıbap. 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 Neden böyle oldu lan? Çalışmadı. Kumda yapmıştı o. Ben de mi kumda yapsam? Survival modda yapmış. Ben de survival. Tıpatıp aynısı yapacağım abi. Ne yaptıysa tıpatıp aynısı. Kenarlara iki tane kar koyuyorum ama hızlı olmam lazım. Karlar her an eriyebilir abi. Buraya koy. Buraya koy. Hadi bir, iki, üç, dört. Zı wow! Bir dakika. Oha! Oha! Oğlum! İşe yarıyor lan. What? Ama düşüyor muyum içine? Düşmüyorum. Oğlum gelmiş geçmiş en büyük bug bu. Gerçeğin dibi bu bu. Lan bütün mağaraları görebiliyorum. Elmas görebiliyor muyum lan? Elmas da göreceğim. Ve sınırsız mı bu? Oha bir dakika o zaman abi. Ee, ben şimdi... Aa. Yanına koyayım diye böyle oldu. Ben şimdi buraya hayvan gibi bayrak döşemez miyim oğlum? Aa. Aa. Kar eridikçe şey mi oluyor abi? Oğlum nasıl ya? Arkadaşlar. <laughs> Oha, Minecraft Beta'nın veya mobil Minecraft'ta bunu hayvan gibi kullanabilirsiniz lan. Misal şurada bir tane mağara varmış. Arkamıza bakalım. Arkamızda bir cacık yok. Deniz var. Bak şurada hayvan gibi her şeyi görebiliyorum. Skeleton lan. Şş. Ben seni görebiliyorum ama sen beni göremiyorsun Skeleton. Azza. Bu efsane bir şeymiş lan. Ama biraz bekleyince gidiyor çünkü karlar eriyor. Abi bunu net kullanın bir şey değil mi? Bu camı karlı yerlerde bunu sonsuz kullanabilirsiniz o zaman. Kar erimezse mantık olarak. Peki buraya sonradan kar koyabilir miyim? Aa yok, bayrağın üstüne. Abi bu, bu, bu bak kapanmadan bunu kullanın abi. Bu efsane bir şeymiş. Buraya kırarsam ne olur? Aa, tek bir yeri kırdım, hepsi bir anda gitti. Kumda işe yarıyor galiba. Çimende işe yaramıyor. Son kez bir çimende deneyeceğim. Bakın normal çimende deniyorum abi. Gençler herkese sesleniyorum. Bu bug kapatılmadan Minecraft'taki her şeyi yapın. Bütün her şeyi tokatlayın. Zıbap zıbap. Aynen sadece kumda işe yarıyor. Fakat şöyle bir çakallık yaparsam ne yapabilirsin ki kanks? Kumun üzerine yaparsam ne varsın ki? Yani ne varsın? Al, hileyle almayacağım. Kumu da kazarak alacağım. Bu kadar da iyi bir insan. Şimdi çimenin üstüne kum koyarsam sonuçta kuma koymuş olurum, değil mi? Mantıklı değil mi arkadaşlar? Bak şimdi şöyle bir şey yaparsam o zaman yer görme portalı gibi bir şey mi açmış sayılacağım abi? Bak. Zıbap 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 zıbap. Hadi yavrum olursan ben dahiyim. Aa, <laughs> olmadı. <laughs> Sadece sahilde oluyor gençler. Sadece sahilde kumsalda yaparsanız hayvan gibi gaz yap. Sadece kumsalda yaparsanız işe yarıyor ama bence mükemmel bir trik bu. Mükemmel bir hile, mükemmel bir Minecraft hayat hilesi falan. TikTok hilesi. Bu da tabii ki de gerçek. <laughs> Bir sal beni hıçkırık ya. Bu da tabii ki de gerçek diyor. Bu da tabii ki de gerçek diyorum. Hem de bayağı gerçek. En beğendiğim buydu. Daha videonun başındayız ama videonun sonunda siz de yazın en çok hangisini sevdiniz. Sıradaki triye geçiyoruz. Sıradaki triğimiz çok garip arkadaşlar. Bakın. Fall flat bir tane Minecraft açıyoruz. Çok bağırıyor. Davuku aşağı sallandırıyoruz. Davukla üzerine gidip Tokyo Drift yapıyoruz. <laughs> ne, ne bu yani? Deneyelim bakalım nasılmış. Hayır, bu trik olursa ne işinize yarar bilmiyorum ama niye yapmıyorum ki kardeşim? Neden denemeyelim ki? Garip, eğlenceli bir. Hayır mesela imkanınız olsa yerin altında uçmaz mısınız? Tavukun üstünde uçma <laughs> haritası. Creative modda yapıyoruz ve flat design yapacağız. Süper flat'tayız. Önemli olan yetenek mi yoksa ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Aa, flat'ımız geldi bak. Ad- adam gibi yaptık. O adam gibi yaptık. Normalde adamız zaten. <laughs> Adam gibi flatımızı yaptık kardeşim, tamam mı? Adam nasıl yapmış lan, dur unuttum iki dakikada. Balık hafıza mıyım neyim? Kaç tane delik açmış Bedrock'a? dokuza dokuz yapmış. Etraf tamam, yapıyorum abi. üçe üçlük bir yer açmış. Al açtım ben de üçe üç. Tamam. Tam adamın yaptığı gibi yaptım. Her şeyi tıpatıp yapacağım. Buraya koyuyorum. Davuk, davuk gel buraya. Davuk çiçkın gel buraya çiçkın. Bir tane fence alacağım. Bir tane lead alıyorum abi. Bu kadar değil mi? Adam bu kadar. Ha bir de şey, bot alacağım. Çok garip olacak ya. Niye böyle bir şey yapıyoruz <laughs> hiçbir fikrim yok. Fence'imizi buraya koyduk, tamam mı? Davukumuzu yoğurttuk. Davukumuzu kendimize bağladık şimdi. Davuk düş aşağı yavrum. Düş yavrum aşağı. Düş aşağı. Düş. Düş.
Tavuğumuz aşağı düşerken zıbap diye buraya bağladık bunu. Evet, tavuğumuz orada. <laughs> Zorlu bir görev olacak. Ha! Tavuk! Tavuk gel lan! Tavuk! Hayır! Hayır! Tavuğu, tavuğu kurtar, tavuğu kurtar, tavuğu kurtar. Ya çok özür dilerim. Tavuk çok <laughs> özür dilerim. Çok, çok özür dilerim, tamam. Heh, şimdi bunun üstüne binip onun üstüne atlamaya çalışacağız gençler. Çok garip olacak. Hadi yapabilirsin. Aa! Hayır, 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 ölüyorum. Ya lanet. Oley, dibine doldum za. Tavuk. Bunu başaracağız. Hep birlikte bunu başaracağız tavuk. Bu bence birazcık yetenek işi abi. Bunun efsane mi gerçek milikle alakası yok. Bak tavuk tam şurada abi. Buradan gidersem tavuğu yakalarım. Tam. <laughs> Adam nasıl yapmış lan bunu? He, tam gelirken botta ayağa mı kalkmam gerekiyor? Hmm. Anladım abi. Tam tavuğun üstündeyken shift'e basmam lazım sanıyorum. Garip bir görev. Az şöyle geri yap. Oh! Oh yeah motherfucking! <laughs> Lan! O kafasını tekneye soktu. Yeah man! Monaco prensesi. Ya çıldır, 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 çıldır. Özür, aa, özür dilerim, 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 özür dilerim. Hayır, tavuk geri gidiyor. Tavuk, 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 tavuk gel benimle. Tavuk gel benimle. Hayır. Çok özür dilerim tavuk. Çıldırdım, kendimi kaybettim yani. Çok özür dilerim. Gel çık yukarı. Tavuk gel buraya. Seni bırakmam asla. Seni bırakmayacağım tavuk. Yavaş yavaş inelim tavuk, düşme sakın. Sen düşmezsin zaten, sen tavuksun. Tamam. Slime'lar gidin lan buradan. Güzelmiş, eğlenceliymiş abi ve yaptık mantık olarak. Diğer triye senin üzerinde geçmek istiyorum. Yanlış anlama bak. Yenge yanlış anlamasın. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Nereden tavuk? Tavuk gel buraya. Tavukun üstüne çıkacağım. Lan. Lan. Tavuk aşağı mı düşüyor? Tavuk niye aşağı düşüyor? Bağlamayı unuttum onu ben. Lan tavuk aşağı düşüp durma kardeşim. Oğlum bak sen var ya. Aa, neredesin? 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 Ölüyorum tavuk. <laughs> Ölüyorum tavuk. Hayır. Yakalayabilir miyiz? Yakalayabiliriz. Yakalayabiliriz. Tavuk gel buraya. Tavuk. Hayır. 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 Kurtaramadım onu. Kurtaramadım. Çok güzel anılarımız olmuştu. Tavuğu kurtaramadım. Bu acıyla yaşayamam arkadaşlar. Kendimi kedere vuracağım.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kar.
Hüsamettin. Davuk Hüsamettin. Seni kurtaramadığım için çok üzgünüm Hüsamettin. Bu, bu düşünen adam pozu, bu ağlar pozu.
Duygularım darmadağın, anlayamam.
Bu kadar acı yeter. Canım K F C çekti. Tavuk Hüsamettin'in şerefine tavuk Hüsamettin'in babaannesini yiyeceğim. <laughs> Saçlarım bile ağlıyor. Öf. Babaanneni de yerim ha. Hırr. Hüsamettin. Hmm. Babaanneni yiyeceğim Hüso. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu kadar dram yeter. Sıradaki trick'imize geçiyoruz ve bu mükemmeldi. Hem gerçekten de çok efsaneydi. Sıradaki trickimiz arkadaşlar, sıradaki trickimizde nasıl Nusret olur onu öğreneceğiz. Bakın bunu bir Türk arkadaşımız yapmış. Biftek dolabı yapmış. İlk önce meşale koyuyor. Kamp ateşi yakıyor. Onu söndürüyor. Kenarından kapı koyuyor. Nusret. Nusret oluyor adam oğlum. Bu mükemmel bir şey. Bunu yapabilir miyim merak ediyorum. Bak içine et de koyuyor. Oğlum Nusret dolabı oldu lan bu. <laughs> Salt Bey kardeşim. Bunu bunu çok merak ediyorum. Bunu efsane mi gerçek mi koymamın sebebi yapabilecek miyim acaba? Cidden oluyor mu merak ediyorum. Gene Minecraft Pocket Edition işte. Bakın gene siz düşün. Gene mobil Minecraft'ta yapıyorum. Bilgisayarda Minecraft oynamıyorsanız, tablette, telefonda Minecraft oynuyorsanız ve bu videoyu izleyip ulan ya keşke ben de Eren abinin yaptıklarını yapabilsem mi diyorsunuz? Eren abiniz adamsınız. Sizler için Minecraft Pocket Edition'da ki trikleri de yapıyorum. Kardeşim ya canımsın oğlum. Kızım veya oğlum kızım canım bebeğim. Keşke Minecraft Pocket Edition altmış sekiz saatte açılmasa yani. O açılırken twerk yapmayı öğrendim ya bak. He, Munzur. Sen, sen Munzursun ha. Açıl artık. Artık açıl. Açıldı. Ah. Açıldığın için teşekkürler Pocket Edition. Aha. Skeletonlar yanarken biz burada şeysimizi yapalım. Çözdüm abi ben bu işi. İlk önce aşağı bir tane şey koyuyor. Onun üstüne bir tane kamp ateşi. Heh tamam. Şimdi böyle iki tane üst üste koyduk, tamam mı? Bunlar bizim kamp ateşlerimiz. Keşke şuraya şey yapmayaydım ya. Burayı da endle kapatayım şimdi. <laughs> Aa süper oldu. Şimdi üstten bir zıp zıp. <laughs> Eee suyu nasıl keseceğiz kanks? Suyu nasıl keseceğiz lan? Rıza baba. Ha, boş bir kovayla kesebiliriz, mantıklı. Zıbap. Aha, suyumuzu da kestik. Bunlar bizim raflarımız olacak.
Aha! Aa, buzla buzlu kapısı okey abi. Aha, oluyor lan. Wow. You can really dance. Zıbap zıbap. Buraya koyabilecek miyiz? Oha. Oha. Et koyarsak zıbap. Oha, gerçekten lan, helal olsun lan. Şş. Vay. Çok tatlı lan. Peki bu kamp ateşini yakabilir miyim? İçinde et pişen fırına çevirebilir miyim? Oha! Aha! Taş fırın yaptım lan ben de. Oha! Arkadaşlar mükemmel olmadı mı? Wow! Bakın o arkadaşımız yaptığının bir üstüne şey koydum. Hatta şimdi gece yaparsak mükemmel olur. Vay, çok güzel oldu lan. Bunu deneyebilirsiniz. Bu Minecraft, mobil Minecraft oynayan arkadaşlarımıza bir jest olsun diye yapmıştım. Bakın bir yandan da şey pişiyor. Gördünüz mü? Öyle et koyup buradan pişmiş alabilirsiniz. Alın size taş fırın. Burada Trabzon ekmeği, ee, Kars kaşarı, Trabzon pidesi, Bafra pidesi yapabilirsiniz. Bafralı Trabzonlu arkadaşlar, Karadeniz arkadaşlar yoruma ben Karadenizliyim uşağım yaz. Bu da güzelmiş. Efsane mi gerçek mi de buna gerçek diyoruz. Hem de mükemmel bir gerçek. Beni izlediğiniz için hala abone olmasanız beleş bir şekilde abone olmalısınız ve yorumlara Eren Army spam hayvan gibi böyle diye Eren Army yazmayı sakın unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu video yirmi bin like geldiği an yeni Minecraft efsane videosu gelecek. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.